Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün dokuz Mayıs Pazar, Amerika Belmont Park yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün program geneline baktığım zaman zor bir program var. Ee, tabii oyunun şekillenmesi için en azından çıkanlar olduğu, büyük ihtimalle çıkanlar yine olacak. Ee, o çıkanlardan sonra en azından e, tablo daha güzel olur diye e, düşünüyorum ben. E, o yüzden e, sizlere bugünkü tavsiyem, yani bugünkü oyunun güzel bir para vermesini bekliyorum şu andaki gördüğümüz programa göre. Tabii yedili plasede biraz hareketli olmasını bekliyorum. Çünkü şu boş koşuda e, cazip safkanlar var. E, herhalde geldiği zaman da yedili plaseler zaten on kuruş olmasının avantajıyla da e, güzel bir paraya çevirebilir diye düşünüyorum. E, bugün birinci koşudan itibaren hemen fazla sözü uzatmadan programımıza geçiş yapmak istiyorum. Birinci koşu saat yirmide Maiden, iki yaşlı İngilizlerin bin metrelik çim koşusuyla e, ilk startımızı verelim. sekiz safkan arasında koşacak olan bu yarışta e, tabii e, oranların şu anda bir, bir iki tane yarış, iki tane yarış e, programı oranları açık, gerisi yoktu. Dur bakalım belki şansımıza açılabilir mi? Evet, maalesef şu anda birinci koşumuz kapalı. E, gördüğünüz gibi bir nolu Any Minute'ı, bir nolu Any Minute'ı, yani doğru yerdeyiz ama maalesef oran kapalı bazı yerlerde. İki yarış şu ana kadar açıktı. Belki e, şu an yayındayken de açabilirsek e, onları da sizlere göstermeye çalışacağım. Birinci koşuda benim tuttuğum safkanlar şu şekilde: ilk kez koşan sekiz nolu Riot House, bir violist temsilcisi ama anne kanatı bir Claudeville'den gelme, yani iyi bir çim orijinden gelme. Irad Ortiz Junior'a start alacak olan bu safkan ilk kez koşuyor ama ben de ilk şans isim verdiğim isim. Daha sonra beş nolu Speak Unity, bir Union Rocks temsilcisi Javier Castellano start alan bu safkanda tek koşmuş olduğu yarışta bir dördüncülük elde etti. Yani burada tek koşan isim beş nolu safkan, en azından bir yarış görme avantajına sahip bir isim. Daha sonra dört nolu Star Reds, bir American Power gibi yine iyi bir aygırın tayı Manuel Franco ile start alacak olan bu safkanda yine iyi bir kanatına sahip. E, kesinlikle bence hiç ihmal edilmemesi gereken isimler arasında. Tabii de iki nolu Lucci, e, burada göze çarpan isim, bir Notice Time temsilcisi John Velasquez'e start alacak olan bu safkanda benim öncelikli olarak e, kuponlara yazılmasını önerdiğim isim. sekiz beş dört iki bu dört safkan bana göre yedili plase ve üçlü ganyan için yeterli gördüğüm isimler. Günün ikinci koşusundan itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor. Evet, programımız bizim bilgisayarda maalesef arada böyle tekliyor. Ee, satış koşusuyla başlıyoruz. Şartlı dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışında yedi safkan arasında koşacak olan bu yarışın bir şansımızı deneyelim bakalım oranlar burada ne alemde.
Evet, en azından burada oranlar çıkmaya başlamış. Burada üç nolu safkan bir yirmi oran sahip. dört nolu safkan iki buçuk lira. yedi nolu safkan iki yetmiş beş. bir nolu safkan dokuz lira. iki ve altı nolu safkanlar da yirmi beş lira gibi orana sahip. Gelelim programımıza. Bende de burada ilk şanslı isim dört nolu Left Leaning Lucky. The Lumber Guy temsilcisi Manuel Franco ile start alan safkan. Benim en azından koşmuş olduğu gruba göre ilk şans verdiğim isim. Daha sonra üç nolu Lotting Mission, bir Missable Mission Impossible temsilcisi Joel Rosario ile start alan safkan'da şu an gördüğünüz gibi Türkiye'de favori konumda olan bir isim. Ee, benim de şans verdiğim isimler arasında bir de yedi nolu Tuffy Bird, bir Congress temsilcisi, iyi bir kanatına sahip Kendrick Carmocho'ya start alan safkan'da yine koşmuş olduğu yarışlara göre, performansına göre benim şans verdiğim isim dört üç yedi. Bende bayağı ön planda çıktı. Yurt dışında da sanırım öyle. Evet, üç dört yedi çünkü üçü de aynı oranlara sahip e, favori hanesinde. E, gruptan bayağı ayrılmış pozisyonda. Yani dört üç yedi yazıp bayağı büyük ihtimalle bu şekilde kapatabiliriz. Ama dediğim gibi çıkanlar olur veya bu ayağı sürpriz arayışlarına girmek isterseniz de en azından bir nolu Map Web, bir Jant Surprise temsilcisi Eric Changel'la bir de altı nolu Eplatine, bir Matchless Music temsilcisi Michel Luz ile start alan bu safkanda şu an yurt dışında yirmi beş liralık bir orana sahip ama performansı fena değil bu safkanda. En azından sürpriz arayanlara e, önerebileceğim isim dört üç yedi önce çıkan veya e, ilave etmek isteyenler için de bir ve altıyı e, şans arayabilirsiniz arkadaşlar. Günün ikinci ayağında yine bir satış koşusu şartı dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre kum yarışın. Bakalım oranları, bu burası açık olması lazımdı. Bakalım şansımızı yine deneyelim. Evet, buradaki oranlar da şu anda gözüken oranlar. üç nolu safkan iki buçuk lira oran sahip. altı nolu safkan iki buçuk lira. beş nolu safkan iki buçuk lira. Yani üç, altı, beş favori hanesinde üçü de iki buçuk lira gibi oranlara sahip. Daha sonra iki nolu safkan altı lira, bir nolu safkan on bir lira, dört nolu safkan da on dört lira gibi orana sahip. Tabii çoğu yerde yirmi iki lira vermişler. E, gelelim yedi nolu safkan büyük ihtimalle ya yirmi liranın üzerindedir arkadaşlar. Ben o yüzden e, oraya bakmadan ah, çıktı en azından. Dediğim gibi yedi nolu safkan da yirmi beş lira, otuz üç lira gibi orana sahip. Gelelim buradaki benim tahminlere. Burada işte kimler favoriydi? üç, altı, beş. üç, altı, beş nolu safkanlar eşit üçlüde. Ben yalnız burada üç nolu Kartveli, bu Flutter temsilcisini Jose Lescano'la son kazanmış olduğu yarışlara göre ve bir de koşmuş olduğu gruplara göre Benim burada öncelik şans verdiğim isim, hatta kazanmasını beklediğim isim. Ben de e, bir tık da olsa ön planda şans veriyorum. Yani eğer küçük ve risk almak isteyenler için üç nolu Cartwell'i e, tek olarak öneriyorum. Alternatif de olsa benim banko adayım. Ama bu safkanın yanına at yazmak isterseniz veya diyelim ki çıktı bu safkan, yanına ilave etmek gereği duyanlar için de öncelik şansı altı nolu Darius Angel, bir Cemalist temsilcisi Luis Rodriguez Castro ile start alan safkan performans olarak iyi. beş nolu Flat Awesome Jenny, bir Flat Out temsilcisi Trevor McCarthy ile start alan safkanda yine performans olarak iyi. E, Türkiye'de şu anda favori konumda olan isim. Bir de son olarak da iki nolu Ak Honey, bir Highness Field temsilcisi Junior Alvarado start alan safkanda önerebileceğim son isim. üç öncelik şans verdiğim isim, daha sonra altı beş iki olarak öneriyorum. Bakın bunlardan hangisi altı nolu safkan bir sürpriz, evet altıymış. Neyse arkadaşlar, gelelim günün üçüncü ayağına. Oranlar şimdi yeni yeni açılınca ben de bakıyorum. Ee, burada da e, Maiden dişilere ait iki yaşlı İngilizlerin bir metrelik çim koşusunda hemen bakalım oranları, şansımızı yine deneyelim. Burası açık mıydı değil miydi? Ben de tam hatırlamıyorum. İki tane yarış açıktı da. Evet arkadaşlar, burada oranlar maalesef açık değil. E, tabi ilerleyen e, saatlerde büyük ihtimalle açılır çünkü yavaş yavaş açıyorlar. Bazı yerleri açıyorlar. Tercih etmiyorlar herhalde ki. Gelelim programımızda benim en azından önerebileceğim safkanlara. Ben önceliği dört nolu Poppy Flower, bu Lea temsilcisi Jose Ortiz'e start alacak olan safkanın bana göre bu gruptan biraz daha ön planda e, şans verdiğim isim. Yani benim bugün normal e, tek atmaya kalkarsam ben dört nolu safkanı e, tek olarak geçebilirim. Yani benim bayağı ön planda tuttuğum isim. Tabi rakipleri öncelik bir nolu Twilight Gleaming, bir National Defense temsilcisi. E, orijine baktığın zaman e, bu safkan ilk koşmuş olduğu yarışı bir kumda koştu. E, güzel bir ikincilik, seksen iki handikap. Tabi ama anne kanatına baktığın zaman bir Thomas Paget, bir Dansili'den gelme. Yani Dansili genelde biraz mesafe isteyen bir tay ama gerçi bunlar iki yaşında. E, çimde de çok başarılı safkanları var. Tayları var. Ben büyük ihtimalle bu safkanın çimde de iyi koşmasını bekliyorum. Bir nolu Twilight Candy. Tabi öncelik benim şans verdiğim dört nolu Poppy Flower'ın orijin e, şeyine geldiğimiz zaman e, baba kanatlı e, bir Lea, Türkiye'de de hatta temsilcisi var. Lea kumda zaten bu safkan da kumda koşmuş ama bana göre daha iyi bir grupta koşmuş. Güzel bir ikinciliği var. E, anne kanattığında bir Excellent Art, bir İngiliz orijinli. Yani bu safkan da e, anne kanatından çime çok çok uygun olduğu için ben en azından dörtlünün kazanmasını bekliyorum. Tabii öncelik rakip dediğim gibi bir nolu Twilight Clement, yine orijin anne kanatına baba kanatına baktığın zaman bu safkanın çimde de muhakkak iyi koşmasını bekliyorum. Yani öncelik e, rakip arayanlara bir nolu safkan şu an Türkiye'de nerede baksanız bir banko konumunda olan bir isim.
Daha sonra yedi nolu Constitution Gale, bir Constitution temsilcisi Luis Saez'e start alan bu safkanda benim bugün yine e, ilk kez koşacak olmasına rağmen iyi bir ekürde, iyi bir orijine sahip yazılması gerekir diye düşünüyorum. iki nolu Anna and Mae, bir Cupid temsilcisi, iyi bir orijin var yine John Velasquez'e, yine hata affedecek konumda olan bir isim sanmıyorum. Bir de e, çok gerilerde de olsa e, tuttuğum bir safkan da bir Altınoğlu Pella Pirama'yı var. E, bu safkanda bir Baba Kenais. Bu Baba Kenais e, biraz çamurcu. Yani çamur pisti daha çok seviyor. Yani bir Kenais'de bir curling temsilcisi. E, ama anne kanatına baktığın zaman bir Tapit temsilcisi. Yani bu Kenais, hatta şeyi söyleyeyim size. E, Amerikan Parov'u e, Breeders' Cup'ta geçti ve bizi yakan bir safkan. Yani Javier Castellano'da kazanmış bir isim. Ama iyi bir orijin, bir curling temsilcisi ama genelde kum pistte koşan bir isim. E, biraz da ıslak pisti buldu mu hiç affet, hata affetmeyen bir kalite bir isim. Onu da belirteyim. Tabi ama anne kanatı bir Tapit, yani çime de çok yatkın bir isim. Kendrick Carmacho'da da hani ilk yarışında e, ters bir yarış koşabilir. O yüzden e, öncelik dört nolu Poppy Flower. Benim bayağı ön planda tuttuğum isim. Daha sonra da yarış koşma avantajıyla bir nolu e, Twilight Cramming, ilk kez koşacaklardan da yedi, iki, altıyı da e, yazmanızı öneriyorum arkadaşlar. E, kolay bir yarış değil. Öncelikli olarak bunu belirteyim. Günün dördüncü ayağında bir satış koşusu şartlı dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin yedi yüz metrelik çim koşusuna geldiğimizde on safkan arasında koşacak olan bir yarışın bakalım şansımıza bu oran açılmış olabilir mi? Çünkü belli olmuyor. Bakıyorsunuz beş dakika sonra açılabiliyor bazı oranlar. Evet, şu anda gördüğümüz gibi oranlar maalesef burada da e, henüz açılmamış. Demek ki bundan sonraki koşular bakalım şansımıza. Neyse geçelim arkadaşlar. Bizim burada bakın bir olur mikro mili. Evet. Benim bu satış koşusu şartı dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin yedi yüz metre çim koşusunda benim bugün en azından e, sığınacağım bir liman burada arkadaşlar. Ben üç nolu Positive Scale, bu City Z temsilcisinin Manuel Franco ile güzel performansıyla, iyi durumuyla ben kazanmasını bekliyorum. Şu an Türkiye'de ikinci sırada A G F'lerde ama ben bu safkana sığınacağım. Benim bugünkü limanım Bankom üç nolu Positive Scale olacak arkadaşlar. Manuel Franco ile. Günün beşinci ayağına geldiğimizde bir şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışına on üç safkan var. bir ve on üç nolu safkanların ekürü olduğu bir yarış ama burada çıkan at olacak, en azından bunu belirteyim. Bakalım buradaki oran açılmış mı? Buradaki oran henüz açılmadı ama bakalım bir de şansımızı burada deneyelim. Çünkü her koşuyu açmıyor bunlar. Evet, bu koşunun oranları açılmış, iyi oldu. Biraz kalabalık çünkü.
üç nolu safkan iki buçuk lira oranı sahip. dört nolu safkan üç otuz. dokuz nolu safkan yedi lira. on iki nolu safkan sekiz buçuk lira. yedi nolu safkan burada on lira veriliyor ama iki sitede de beş liralık orana kadar düşmüş bu yedi nolu safkan. bir nolu safkan sekiz buçuk lira. on bir nolu safkan on dört lira. on üç nolu safkan dokuz lira veren var. on sekiz lira veren var. on nolu safkan aynı şekilde on iki lira veren var. yirmi iki lira veren var. Yani acayip karışık. sekiz nolu safkan on altı lira yirmi beş lira arasında gidiyor. iki yirmi iki lira, beş otuz üç lira, altı da kırk lira gibi orana sahip. Gelelim bizim buradaki tahminlerimize. Ben burada e, benim bayağı ön planda tuttuğum isim on iki nolu It's Grave olacak. Bu Freud temsilcisi Javier Castellano'da benim ilk şans verdiğim isim. Bakalım yurt dışında kaç paraymış oranı? on ikinin dördüncü sıradaymış. sekiz buçuk liralık orana sahip. Daha sonra da dokuz nolu Chocolate, bir Bayern temsilcisi Junior Alvarado'la start alacak olan Safkan iki yarış koştu ama ikisi de iyi bir yarışlardı. Ben kesinlikle bugün de ihmal edilmemesi lazım. Zaten bir Bayernler kum pistte bayağı etkili orijin. Bayern de zaten benim çok sevdiğim safkanlardan birisi. Hani on iki dokuz bu grupta bende biraz daha ön planda. dokuzun oranına bakalım yurt dışındaki. O da üçüncü sıradaymış, yedi lira. Evet, en azından tuttuğum safkanlar üç ve dördüncü sırada. on iki dokuz ben de bu grupta bayağı ön planda. Yani bu iki safkana sığınıp e, bu ayağa geçebiliriz. Ama dediğim gibi çıkanlar oluyor. İlave etmek gereği duyanlar için de on nolu Leap to Glory, bir outflanker temsilcisi Luis Saez'e start alan safkan. Benim şans verdiğim isimler arasında dört nolu Brian Brooks, bir Candy Wright temsilcisi, iyi bir kanatına sahip Irad Ortiz Junior'la start alan safkan da bu aralar oldukça formda. E, Türkiye'de şu anda A G F'lerde ikinci sırada bir isim. üç nolu Winners Lodge, bir Broken Vow temsilcisi Jose Ortiz'e start alan safkanda yine koşmuş olduğu yarışlar tatminkar bir yarış. Türkiye'nin de favori ismi. on bir nolu A Long Long Time Ago, bir Matchless Music temsilcisi Jose Rosario start alan safkanda fena olmayan bir duruma sahip. Bence e, handikap puanı aldanmamak gerekir. Koşmuş olduğu yarış bence çok iyi. bir nolu ninety Hour ekürü avantaja sahip. Boosting Stones gibi güzel bir orijin. Eric Cancel'la start alan safkanda çok formda olan bir isim de son yarışını kazanmış bir isim. Bir de son olarak da yedi nolu Cars Beach, bir Kara Kontra temsilcisi, hani kum çim aydırtmayan bir safkan Trevor McCarthy ile start alacak olan safkanda yine e, geniş at yazmak isteyenlere önereceğim isim. on iki dokuz önce on dört üç on bir bir yedi daha sonra şans verdiğim isim. Arkadaşlar burada bazı yerlerde çok at e, vermemin, önermemin sebebi çıkanlar olduğu için. Yani e, bazen yedi sekiz at verdiğim yerde dört beş tane at birden çıkabiliyor. Yani o yüzden zor durumda düşmemeniz adına en azından ben e, açıklamamı yapayım. Sizler çıkanlar oldukça e, buradan silersiniz arkadaşlar. Gelelim günün son koşusuna. Opsiyonlu satış koşusu şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metrelik çim koşusu on safkan var. Bakalım şansımıza bu koşunun oranları var mı?
Evet, günün son koşusu maalesef e, bu oranlar da yok. Hemen geçelim. Acaba çim, çim oranları mı yok? Direkt sadece kumda var. İlginç. Arkadaşlar bu bin altı yüz metrelik e, şartlı yarışta benim önerebileceğim ilk şanslı isim bu Bodemeister temsilcisi olan iki nolu Body Cream. Luis Saez'e start alan bu safkan benim ilk şans verdiğim isim. Şu an Türkiye'de bayağı favori konumunda olan bir isim. Rakipleri öncelik e, bir nolu Sanctuary City. Bir Temple City temsilcisi Kendrick Carmouche start alan bu safkan oldukça formda, son iki yarışını kazanan bir isim ve performans olarak da koştuğu gruplar olarak da bayağı bana göre ciddi e, favoriler arasında benim tabii ki. Daha sonra da dokuz nolu Identity Policity, bir Into Mischief temsilcisi Irad Ortiz Junior'a start alan bu safkanda yine oldukça iyi performansa sahip ama bayağıdır bir senedir, e, bir sene yakındır bir yarış kazanamamış bir isim. Tabii en son kazanmış olduğu yarışı geçen seneki Ocak ayında bir açık yarış kazanmış bir isim yani ama ondan sonraki e, koşmuş olduğu yarışlarda maalesef birinciliği yok. Ama koştuğu gruplar iyi. Bir Chad Brown gibi de usta antrenörün elinde. Ve bir de son olarak da bir faktör e, temsilcisi olan Altınoğlu Winning Factor. Manuel Franco ile start alan safkanda oldukça etkili ve güzel bir forma sahip. Bana göre de e, bugünün şanslı isimler arasında. iki bir dokuz altı biraz daha bu grubun üzerinde gördüğüm isimler. Yani bu dört safkanın sığınıp bayağı büyük ihtimalle geçeriz diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi çıkanlar oluyor veya e, genişletme sürpriz arayanlara girmek isteyenler için de beş nolu Chocolate Bar, bu Cairo Prince temsilcisi Jose Ortiz'de, bir de on nolu Singapore Flash, bir Shanghai Bobby temsilcisi John Velasquez'de yine güzel formuyla yazılması gereken diğer isimler. iki bir dokuz altı önce beş ve onda geniş at yazmak isteyenlere veya çıkanların yerine ilave etmek isteyenler için önerebileceğim isimler. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla hoşçakalın arkadaşlar.